İsrail'de yapılan araştırmaya dönüyoruz şimdi, gazetelerde de aktarmıştık. Türk donanmasının Doğu Akdeniz'de en güçlü donanma olduğu tespiti yapıldı ve İsrail hükümetine gelecekteki muhtemel bir tehdidi ciddiye alması uyarısı geldi.
Türkiye, Doğu Akdeniz'de en güçlü donanmaya sahip. Bu tespit İsrail'de yapılan araştırmada yer alıyor. Araştırmayı Hayfa Üniversitesi Siyasi ve Stratejik Araştırmalar Merkezi yaptı. Ocak ayında yayınlanan raporda Türk donanması için övgü dolu ifadeler kullanıldı. Buna göre Türk donanması son 20 yılda çehresini değiştirdi. Türkiye'nin deniz gücündeki bu değişimin tasarlanan denizcilik stratejisinin meyvesi olduğu belirtildi. Araştırmada Türk donanmasına gelecek yıllarda gelişmiş 6 denizaltı katılacağına dikkat çekildi. 12 ile 14 arasında gelişmiş denizaltının Türk donanmasının hizmetinde olacağı vurgulandı. Bunun Türkiye'nin İsrail'e karşı büyük üstünlük sağlayacağı anlamına geldiği belirtildi. Raporda Türk donanmasının vurucu gücü ve müdahale kabiliyeti de övüldü. Türkiye'nin deniz kuvvetlerinin Karadeniz ve Doğu Akdeniz'de eşsiz hücum kabiliyetine sahip olduğu vurgulandı. İsrail'in Türkiye'nin artan deniz gücünü ciddiye alması gerektiği uyarısı yapıldı.